Net. Bir kere Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allahü Teala kitabı ve hikmeti indirdiğini bildiriyor. Kitabı ve hikmeti indirdiğini bildiriyor. Şimdi kitap nedir? Kur'an-ı Kerim. Peki hikmet ne? Hikmet doğru karar vermek demektir. Akıl değil, akıl değil. Akıla hikmet denmez. Doğru karar vermek demektir. Hüküm kelimesi nasraten nisraten, nisra kelimesi Arapça bilenler bilir, bir çeşit yardım yani manasına. Hikmet de bir çeşit hüküm demektir. Yani doğru hüküm demektir ayetlerden baktığınız zaman. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın içerisinde Allah tarafından indirilmiş olan doğru hükümleri alır bize bildirir. Hani altın madeni örneğini vermiştik hatırlarsanız. Bunu sık sık verelim, akılda kalması açısından kolay olur. Kaz Dağları'nda 6000 ton altın var diyorlar. Şimdi bunu duyan birisi 3-5 tane kafadar olan 6000 ton altından 10 kilo alsak yaşadı. Hadi gidelim Kaz Dağları'na. Şimdi nereye eşerseler gram altın yok. Aslında her kazmayı vurdukları zaman altına vuruyor olabilirler. Ama o işin uzmanı olmadıkları için o altını orada görmeleri mümkün değildir. Aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği hadislerin tabi uydurmaları elbette var. Bunları bir kenara. Onların tamamı Kur'an-ı Kerim'in içerisinde vardır. Ama uzman olmayınca anlayamazsınız. Göremezsiniz burada. Görecek olanlar o işin uzmanlarıdır. Uzmanlar nedir? Ayetler arası ilişkileri ortaya koydukları zaman anlaşılır. Ortaya çıkar. Onu herkes yapamaz. Allahü Teala onun için diyor ki Kitabun fussilet ayatuhu Kur'anen Arabiyyen. Bu bir kitaptır ki ayetleri Arapça okuyuş olarak açıklanmıştır. Kimin için? Likavmin ya'lemun, bilenler topluluğu için. Demek ki bilenlerden bir ekip oluşacak. Tıpkı işte altın madeninden yararlanmak için bir bilginler ekibine nasıl ihtiyaç varsa Kur'an-ı Kerim'den o hükümleri çıkarmak için ona ihtiyaç var. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini eğer Kur'an-ı Kerim'in açıklama metodunu görürseniz Kur'an'ın içerisinde ayetlerin arasında o hadisleri bulursunuz. Ama o bir insan çalışmasıyla ortaya çıkarılmıştır. Tıpkı işte toprağın içerisinde o altını kim koydu? Allahü Teala değil mi? Oradan Allah çıkarıyor mu? Sana akıl vermiş, işi kabiliyet vermiş, çalışırsan çıkarırsın onu. İşte Peygamber Efendimiz onları çıkarmıştır. Onlar da Kur'an'la inen hükümlerdir.
Ama o bir insan emeğiyle çıkarılmıştır. Ve o bu konuda bize örnek olmuştur. Yani zamanında bu işin metodunu göstermiş, uygulamasını yapmış. Biz de aynı metotla hareket edersek yeni altınlar bulabiliriz. Ama bizdeki yanlışlık şu. Zamanında Peygamberimiz o altınları çıkarmış, diyelim ki topu topuna 10 ton altın. Müslümanlar o gün bugün hep o 10 ton altında meşgul olmaya çalışmışlar. Bu defa bir sürü sahte altınlar ortaya çıkmış. Sahtesi hakikisiyle karışmış. Ana kaynaktan kimsenin haberi yok. Böylece şu anda çektiğimiz sıkıntı o. Yoksa hem Kur'an hem hikmet inmiştir. Allah her şeyi açıkladım dediğine göre Kur'an-ı Kerim'de öyle her şeyi açıklayan kitap, böyle küçücük bir kitap olmaz. Allah söylediğine göre doğrudur. Öyleyse bunun bir metodu vardır. O metodu öğrendiğin zaman her şeyin açıklamasına ulaşırsın. Evet, hesap şey yani telefonu örnek veriyoruz ya. Küçücük bir cep telefonuyla milyarlarca insana ulaşmayan, milyarlarca numaraya ulaşma imkanı var. Senin için gereken nedir? Her ulaşacağın kişinin numarasını bilmektir. İşte 10 tane rakam. O rakamlar arası ilişkiyi çok iyi bilirsen sayısız insanla görüşürsün, hem de hiç şaşmadan. Doğrudan doğruya onunla görüşürsün. Ama bunu bilmiyorsan, bunu bilmeyen bir adama desen ki ya şu 10 tane rakamla ben herkesle görüşürüm, der ki git başkasını kandır der. Sen aptal mı gördün beni karşında der. Şimdi Kur'an-ı Kerim de öyle değil ki, koskoca 6000 küsur ayeti olan bir kitap. O ayetler arası ilişkilerle bizim ulaşamayacağımız hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Mesela ben şimdi söyleyeyim size. İyi bir ekip olsa şu bilgisayar teknolojisini tamamen gerilerde bırakacak bir takım şeyler yapılabilir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah gölgeyi ayrı bir varlık olarak anlatıyor bize. Ama biz gölgeyi ayrı bir varlık bilmeyiz. Güneşin işte düşmediği zaman orayı karanlık görüyoruz, gölge diyoruz. Hayır, Allah ayrı bir varlık diyor. Şimdi buradan anlayın. Şimdi bilgisayarda gördüğünüz nedir? Bir gölge değil midir? O zaman madem ayrı bir varlık, güneş ona delil yaptık diyor. Olmayan bir şey nasıl delil olunur? Güneş gölgenin delili diyor. Peki şimdi benim aklıma geliyor. Acaba diyorum, Şeydeki Süleyman Aleyhisselam'ın beraberinde bulunan o kendisine kitaptan bilgi verilmiş olan kişi acaba o gölgeyi kullanarak mı şeyden, Yemen'den o tahtı getirmiştir? Mümkün. Ha, bundan ben bir şey anlayamam. Kim bundan anlar? O konuda uzman olanlardan bir ekip oluşturulur. Onlarla uzun uzun çalışmalar yapılır. Belki onlar bizim hiç farkına varamadığımız ayetleri görürler, bulurlar.